Her Türk asker doğar. Rüzgar saracak.
Yürüye yürüye her gün yürürüm abi.
Say.
Her gün böyle.
Her Türk asker doğar.
Böyle yürüyorsun, normal yürüyorsun.
Her Türk asker doğar.
Bir şey söyleyeceğim.
Veysel.
Hayır kızım.
Nereden kanat batarak.
Kendilerine eziyet çektiriyorlar ha. Aşurayı dolansalar ölüyorlar.
He bayım o kameranı.
Şundan.
Bundan mı çekiyorsun sen?
He. Bir şundan şimdi bir de yine kamera var.
Değerli basın mensupları, Sarıkamış şehitlerimizin yüz sekizinci yılında büyük bir coşkuyla, büyük bir gururla, onurla anacağız bu senede. Tabii Sarıkamış deyince veya Sarıkamış şehitleri deyince aklımıza birçok şey geliyor. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki Sarıkamış çok önemli bir destan. Bayrak uğruna, vatan uğruna, istikbalimiz ve istiklalimiz uğruna kendilerini feda eden bir adanmışlık destanı. Üstün cesaretin, feragatin, kendine adamışlığın, vatan sevgisinin, kararlılığın, azmin çok önemli ama hüzünlü bir hikayesi. Biz Sarıkamış şehitlerimizi her sene bu duygularla anıyoruz. Onların bize bıraktığı kutsal değerleri elbette bundan sonra da dünya durdukça korumaya, kollamaya devam edeceğiz. Bizler onlardan aldığımız güçle, moralle, onların bizlere bıraktığı aydınlık Türkiye'yi yarınlara daha emin ellerde ulaştırmaya çalışacağız. Bu amaçla her sene biliyorsunuz Sarıkamış şehitlerimizi anıyoruz. Anma günü düzenliyoruz. Bu sene de inşallah altı, yedi, sekiz Ocak günlerinde Sarıkamış şehitlerimizi anacağız.
E, bu programda tabii yayınladık programı. Bizim Türkiye şehitleriyle yürü, yürüyor diye bir mottomuz var. Bu anma gününe özel. Ayrıca biz hep aynı izdeyiz mottosunu da ekledik bu sene. E, bu duygularla anma törenimizi gerçekleştireceğiz. Anma törenimizde yine her seneki etkinliklerimizin yanında yürüyüş etkinliği ve diğer etkinliklerin yanında bu sene Sarıkamış belgeseli gösterimi de olacak. Ee, o da ayrı bir e, program olarak inşallah anma törenimize renk katacak. Ee, bütün kurum ve kuruluşlarımızla birlikte hazırlıklarımızı tamamladık. otuz beş kurum ve kuruluşun koordinasyonunda bin beş yüz kamu personelimiz bu hazırlıklarda aktif olarak yer alıyor. Ee, yaptığımız hazırlıklarla birlikte tabii bütün vatandaşlarımızı, bütün gençlerimizi ben yüz sekizinci yıl anma törenine burada özellikle davet etmek istiyorum. Ee, Gençlik Spor Bakanlığımızca Kars ve çevre illerinden yedi bin beş yüz öğrencinin de gencin de bu etkinliğe katılımının sağlanacağını ifade etmek istiyorum. Biz bunları e, Kars'ta, Sarıkamış'ta, diğer ilçelerimizde e, misafir edeceğiz. E, bunlarla ilgili hazırlıklarımızı da yaptık. E, şehit ve gazi ailelerimizi yine ağırlayacağız. Cuma günü, yani altı Ocak tarihinde. E, orada etkinlik süresince AFAD'dan, U M K E'den, yüz on iki birimlerimizden iki yüz kişi de acil durumlar için görevlendirilmiş durumdadır. E, araç, gereç, her türlü planlama yapılmış durumdadır. E, vatandaşlarımızın zirveye ulaşımı için de yine e, yani etkinlik alanına ulaşımı için de üç yüz yirmi araç temin edilmiştir. Ee, yine Sarıkamış merkezinden de e, yüz yirmi araç temin edilmiştir. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir aksaklık yaşanmadan biz yürüyüşümüzü gerçekleştirmek istiyoruz. Her türlü güvenlik tedbirinin alındığını da ifade etmek istiyorum. Gelen gerek vatandaşlarımız gerek buradan katılacak vatandaşlarımızın güvenliğini, huzurunu sağlamak e, ve anma töreninin Herhangi bir kesintiye uğramadan güvenli şekilde, düzenli bir biçimde e, yapılmasını sağlamak için e, kolluk birimlerimizce gerekli tedbirler de alınmıştır. bin yüz yirmi sekiz emniyet personelimiz, yedi yüz yirmi de jandarma personelimiz e, anma etkinlikleri boyunca görev yapacaktır.